Revit View'dan baktığımızda şu kanatımızı sol dıştan baktığımızda sol menteşe yapacağız. Onun için açılır sağ kanat 700 işaretledik. Şunu seçip mirror'la buraya kopyalarız. Daha sonra Align tool'umuz ile şu referans plane'imizi seçip onu align edip lock edebiliriz. Şimdi bizim burada daha önce yapmadığımız bir şey var. Özellikle sona sakladım onu anlatmayı. Şurada Type Properties'de width ile ilgili şeyi yapmadık. Mesela bunda hangi tip 700'e 450. Eğer biz burada genişliği açıklık 1 veya 3, ikisi de birbirine eşitti. Ona eşitlemezsek problem çıkacaktır. Şurada da yüksekliği yükseklik 1 veya 3'ten birine eşitlememiz lazım. Aynı şekilde bunu apply edip gidiyoruz. Şunu da aynı şekilde 700'e 700 ise 700 açıklık 1'di. Açıklık 1 veya 3 fark etmez. Yükseklik de 700, yükseklik 2. Ona eşitliyoruz. Böylece tek tek hepsini genişlik ve yükseklikleri bir şekilde ait oldukları, şurası bizim yükseklik 1, yükseklik 2 ve yükseklik 3, açıklık 1, açıklık 2, açıklık 3 olacak şekilde bütün şuradaki şeylerimizi, genişlik ve yüksekliklerimizi align buradan bir yerlere bağlıyoruz. Şimdi şu genişlik ve yükseklikle ilgili olarak bir flex yaparsak, genişliği 200 2000 yaparsak, pardon, yüksekliği herhangi bir kırılma olmadan devam ediyor. Onu tekrar eski değerine getirelim ve genişliği de 3000 yapalım mesela.
Herhangi bir kırılma olmadan bütün kanatlarımızla beraber çalışmaktadır. Kanat açıları ile ilgili olarak da mesela şurada Type Properties altında açımızı biz 60 derece yaparsak şunlarda mesela nedir? Açılır sağ kanat 70'e 70. Şurada Type Properties'de açımızı mesela 90 derece yaptık. Gördüğümüz gibi parametrik olarak açılır kanatları ve sabitleri bir şekilde kompleks bir pencere yapısında görmüş olduk Revit'taşlar. En son olarak bizim şu ana projemize bu family'mizi Load into Project ile yüklediğimizde Architecture Window bunun rahatlıkla başka tip bir duvara oturduğunu göreceğiz. Buradan 3 boyutlu baktığımızda da veya realistik olarak çalıştığımızda da penceremizin başarılı bir şekilde çalıştığına şahit olacağız Revit'taşlar.